Selamlar Roleplay Hunter kanalı takipçileri. Önceki bölümde yine karanlık ormana gittik. Tatlı kuş. Yops'la birlikte geçmişimizi gördük biraz. Kendi karanlık geçmişimizi. Onun dışında sanırım yeterince para topladık. Bir şeye bakacağım. Gittiğimiz ormanda kuş var mıydı? Bir şey kaçırdık mı merak ediyorum. Hemen bakalım hızlıca. Bu çok güzel bir olay. Hani kaçıp kaçırmadığımı görebilmek. <clears throat> Tamam, hiçbir şey yokmuş. Sadece para topladık. Ve büyük ihtimal şu an tüm gelişimlerimizi açmış bulunmaktayız. Bu gelişim her map'te bir kere öldüğümde geri dönüyorum hayata. Güzel bir şey. Biliyorsunuz çok ölebilen biriyim. Aa, bakın toplamış gelmişler. Ve bizim şifacı ablamız son seviye oldu arkadaşlar. Görevim tamamlandı diyor. 200 para toplamış. Minimumu toplamış arkadaş 800'den. Ha, kazanan köpeği sevdik ama kaza değil yani. <laughs> Hadi bu da toplamış. Bir kişi kalmış geriye. Bakalım şu an adamlarımızın durumuna. Şimdi en düşüğümüz ateşçimiz kalmış. Şifacımız <clears throat> sona ulaştı. Elektrikçinin bir kişisi kaldı. Bir kişisi. Bizim ateşçiyle gitmemiz çok mantıklı geliyor şu an. Çünkü ana görev yapacağız şu an. Ve ateşçiyi pek kullanmıyordum. Ara görevimiz hiç yok. O zaman garip bir şey yapıp, yapmadığımız bir şey yapıp ateş büyüsü açalım. Hangi büyü açacağız? Bilmiyorum. Aslında çok paramız var şu an. Her şeyi açabiliyorum. Çünkü tüm gelişimleri tamamladım. Neden tüm büyüleri açmayalım? Duruma göre, ihtiyaç durumunda hani patron savaşı mı yapacağız artık? Temizlemeye mi yapacağız? Ona göre bir çözüm yaparız. Bu büyüyü çok sevmedim. Yalan olmasın. Açma gerek yok. Şifayı açacağım gibi. Çünkü eğer potum, iksir şişem bittiğinde beni kurtaracaktır. Bu büyüyü çok sevmedim tekrar. Güzel bir devamlı hasarı var. Ama dedim ki hani meh. Görünmezlik. Görünmezlik işe yarar mı bilmiyorum. Ama açalım gitsin.
O bizon gibi bir şeyin attığı elektrik şeyi. Ama onun yerine kesinlikle şunu almayı tercih ederim, kuşunki. Daha az manalı ve sürekli hasar vuruyor. Ya güçlü hasar vurmaksızın garanti bazen kaçabiliyorlar ondan ama bu alandan kaçmak daha zor. Bu direkt bir büyü. Şu an bizim için gerekli olan şeyleri aldım. O zaman göreve gidelim. Buz ve ateşle gideceğim bu göreve. Biraz klasikten şaşmayalım. Çünkü bayağıdır kullanmıyorum ikisini. Buzu kullandım da ateşi çok uzun bir süredir kullanmıyorum. Öyle söyleyebilirim. Demacia'da bir şeyler oluyor. Haha. Aşıklar. Bu gece ayrılıyor musun? Eğer biraz daha zamanımız olsaydı. Bana daha başka şans seçenek bırakmadın Jarvan. Bu derecede sen ona aynı seviyede değilsin. Bundan emin ol yaptım. Sen düşünüyor musun ki Wisteria kendini geri tutacak sen ortalıkta olmadığında? Hayatım boyunca hep bir dışlanan olarak yaşadım. Ama sen burada benim için bir geleceği imkansız kıldın. Arkadaşlar bahsetmiştim ya. Jarvan'ın Wisteria'yı onaylamasından sonra Shyvana ne olacak dediğimde. Haklı. Shyvana, ben sensiz bunu yapamam. Ben hiçbir zaman kral olmayı istemedim. O zaman benimle kaç. Birlikte o dağlarda yaşayabiliriz. Önceki gibi. Bunu biliyorsun ya, bunu yapamam. Bu insanlar benim onları savunmamı bekliyor. Sen böyle bir kral olmamalıydın. Bunun için çok geç. Bu dönüşüm için çok geç. Evet, geri dönüş için sonsuza kadar geri dönüş yok. Shyvana yapma. Hoşça kal Jarvan. Senin için en iyisini diliyorum. Arkadaşlar Jarvan için de üzülüyorum. Adam babasını <laughs> kaybetti. İstemeden kral oluyor şu an ve sevdiği kadın tarafından terk ediliyor şu an. Garen, en son kız kardeşinde iş iletişim kurdun mu? Dikkatli cevap ver. Hayır. Bunu neden soruyorsun? Benim delillerim var. Lux terörist büyücüleri Terbişya'da sığındırıyor. O ne yapıyor? Güzel cevap.
İnanıyorum ki Sylas onunla iletişime geçer. Geçti ya da geçebilir. İletişimde. Onu radikalleştirebilir. Biz kız kardeşine durmalıyız insanları incitmeden ve daha yükselmeden isyan artmasından dolayı. Oğlum Vistari çok korkunç lan. Demek senin tüm büyücüleri idam etmek. Demasyalar bilmeli. Oğlum Vistari çok korkunç bir karakter. Onun beyni hani tamamen yıkanmış. İnanabiliyor musunuz? Kendisini kullandığı büyünün bile hani korkunç olduğunu ve sadece büyücüleri öldürmek için kullanılması gerektiğine inanıyor. Aynı fikirdeyiz değil mi Garen? Görüyorum ki bununla eğleniyor gibisin. Hayır tabii ki de. Ben kesinlikle kendi görevimi yapıyorum krallıkta. Senin gibi. Arkadaşlar bizim çözmemiz gereken şeylerden biri şu Visteri'nin ölmesi. <laughs> İdamı durdur. Sen Sylas'sın. Oğlumu aldılar. Senin hakkında konuştular ama o insana çok ileri gitti. Sana yalvarıyorum, lütfen durdur. İşte bu yüzden ben buraya geldim. Büyücüleri kurtarmak ve onları eve gerektirmek için. Senin oğlun onlarla birlikte olmalı. Onlar birlikte olacak. Bu benim sözümdür. Herkes ilk başta hatırlıyor musunuz diyordu. Git buradan, seni istemiyoruz bla bla bla. <laughs> Bilmiyorum, yine de üzücü. Şimdi hangi ateş büyüsünü almak daha mantıklı? Savunma. Bence şey almak daha güzel. Bu herkes yanıma çekiyor. O zaman hadi bakalım. Fiddlestick karakteri normalde Demacia'nın Elder Horror'u mu desem eski korkularındandır. Gerçek canavar. Hem halk hikayesi hem de gerçekten bir canavar. Kendisi korkuluk olarak gözüküyor insanlara ama onları çağırıyor ormana ve onları öldürüyor. Ondan bahsediyor burada. Ama mektup bitmediğine göre ölmüş galiba <laughs> adam. Aha. <clears throat> Yeni büyü. Aa. Aa. Beni donduruyorlar arkadaşlar. Evet, bombalı bombalı. Öf, kaçamıyorum. Evet. Aa, kendisini işlemiyor. Mantıklı.
Gel buraya. Yeni bir büyümüz açıldı. Büyük ihtimal burada mistik büyü açtıysak. Lütfen Sylas, büyü avcılarını durdur. Kral katil de burada. Kim alacak seni bakalım? Buzcumuz aldı. Aha, yeni elektrik büyüsü de. Ne? Merak ediyorum. Baktığım yere ışınlıyor beni sanırım. Ve elimi güçlendiriyor. Kolay durmuyorlar. Ama zor da değiller ya. Tamamdır. Tamam, ışınlanıp düşmanım üstüne ışınlanıp ellerim elektrikle hasar vuruyor. Güzel bir büyü. Arkadaşlar öncesinden daha hızlı bize katılmaya başladılar. <clears throat> Dediğim gibi insanlara bir ışık olduk. Umarım oyun sesini bu sefer duyuyorsunuzdur. Artık öncekine oranla köylüler bizi daha çok görmek istiyor. Bunu biz de gördük. Büyü avcıları çok fazla düşman kazanıyor. Viscera'yı kampta gördük. Onun askerleri <clears throat> patrolling unutuyorum. Ama hani dönüşümlü gözlem yapıyorlar. <laughs> Onun savunması düşükken ona baş edebiliriz. <clears throat> Hayır. Bizim önceliğimiz büyücüleri kurtaran büyücülerin... Hadi Sylas'ın kafa yapısının değişmesi. Duyuyor musun? İdam başlıyor. Çok hızlı vurmalı iş. Hadi gidelim. Oy. Yol kapalı. Etrafında dolanacağız. Ama ondan önce insan toplayalım. Hayır. Güzel. Yemedik. Neredesin sen? Fena şu abla. Işınlanma olayı çok hoşuma gitti dediğim gibi.
Bir not. İdama giden bir büyücünün mektubu. <laughs> Demacia'dan daha da bir nefret ediyorum şu an. <clears throat> Bir mektup var. İki kardeş arasında kardeşlerin biri ötekine ihanet etmiş. Yani nasıl, ihanetten kastım onun kurabiyelerini kendisinin kurabiyesi gibi satmış. <laughs> Buna da çok ihanet diyebilir miyiz emin değilim. Ne, bayağı beni bekliyorlar burada. Ama ben hazırım. Aa, selam kızlar. Siz büyü avcısısınız. Büyücü avcısısınız. Ben ise sizin avcınızım. Beğendiniz mi? Aa, öyle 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 öyle. Tamam, biri gitti. Aa, dur, ona bu daha çok vuracaktır. Sen gel bakayım. Doğru büyüyle daha hızlı kesiliyorlar. O kesin. Tamam, biri gitti. Aha! Tüh be. Öl bakalım. Kral katil de burada. Tamamen lanetlenmiş olmalıyız. <laughs> Hepsine öte sonuçta herkes bizi kral katil olarak da biliyor. <clears throat> Katıl bize. Müzik şahane. Şimdi doğru yol. Ha! Kapı kapandı. <laughs> Çat diyor yüzümüze. Yay! Gümüş kanat. Gel gel katıl bize. <clears throat> Fark ettiyseniz bilmiyorum. Buz büyücüsü doldu. Adam alabileceği yer. Sen ne yapıyorsun burada tek başına? Deli midir nedir? Aa. Hop. Şimdi. Aa. Aa. Senden nefret ediyorum. Nefret, nefret, nefret. Çok bağırıyor. <laughs> Burada oyunun sesini arttırdım biraz da. Belki bu sefer duyulur. Çünkü bir şey fark ettim. Videolarımda oyunun sesleri gelmiyor. Bundan dolayı özür dilerim. Hani ilk serim biraz da ona da verebilirsiniz. <laughs> O kadar hızlı kestim ki. Aa! Size acımayacağım. Ya şu an canımız yüksek. Tekrar hayata dönmemiz var. Haritaya bakıyorum. Normalde ana yol orası. Burası neymiş? Evet, sandık. Ve ileride de bir sandık var. Ya artık bu sandıklar ne işime yarayacak bilmiyorum. Çünkü tüm büyüleri açmış olacağım. Biraz yağmacılıkta işin ucunu kopardım. <laughs> Ama oyun sonuna da yaklaşmışız gibi duruyor. Aa, nerede o? Bir yerde büyücü var. Lan içeride mi o? <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ne derler bilirsiniz. Hayır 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 hayır. Ne güzel ne güzel. Öl artık. <laughs> Bakıyorum şimdi. Evet. Sanırım hazırız. Morgana'nın Targon Dağı'na tırmanma olayını anlatıyor. Onun ateşinden bahsediyor. Dokunaklı bir şiirsel dille anlatılmış. Aha. Sylas bir şeyler yapmalıyız. Kardeşim orada. Hadi. Büyücüleri sanki kurbanlıklar gibi katledecekler. Bu insanlık dışı. Korkma Ruko. Kardeşini buradan kurtaracağız. Sadece bize işaret ver. Biz indirelim onları. Hadi. Oğlum manyak lan bunlar. Ruko, Aiden, onları aşağı, al, hepsini al aşağı edin. Geri kalanını. <laughs> Ruko'nun abisi. Evet, hepsini biz alaşağı ettik. Geri kalanı senin Sylas. <laughs> Geriye bir şey kalmadı ki.
Kanatlı koruyucu. Kiminiz onu Peçel Hanım ya da Morgan olarak biliyorsunuz. O beni kutsadı bir görüşle. Demacia'nın ve Demacia'da büyü avcılarının uzun süre önce gömdüğü şeyleri. Hepiniz için gerçek görmeye zamanı. <laughs> Oo. Hadi her yerde. Oy. Şu an herkes Morgan'ın gösterdiği şeyi görüyor. Demacia zamanda koruyucu büyücüler tarafından ve büyücü ormanı tarafından bulundu. Büyü avcıları size büyünün doğal olmadığını söylüyor. Ama büyü yaratılışın kumaşında var. Ve bu city bunda inşa edildi. Onlar bizden gerçeği sakladı. Ama bizden daha fazla saklayamazlar. Onlar bize yalan söyledi. Büyü avcıları aşağılık. Büyücüler buraya ait. Ya Wisteria geldi. Kandırılmayın. Katilin dişlerinden yalan akıyor. Ağzına yalan akıyor gibi bir şey dedi galiba. O bize karşı dönmesini her şeyi söyleyebilir. Biz sizin koruyucunuzuz. Ama o kral katili ve Demacia için tamamen tehlike. Bunu dinleyin. Büyü avcıları o kadar korktu ki sizden güçlerini geri almaya çalışıyorlar. Benimle birlikte direnin. Özgür bir Demacia inşa edelim. Büyünün her yerde özgür olduğu. Ne diyorsunuz? Ha! İnsanları öldürdü. Manyak karı. Seni aşağılık. Ha, ne oldu? Beni öyle alaşa... Senin büyün ne? Büyü avcıları. Kral katilini öldürün. Ney? Benim elimi al. Ben bir rüzgar büyücüsüyüm.
Benim büyümü de kullan. Hadi. Oy. <laughs> Benim ateş büyümü al. <laughs> Arkadaşlar. Ha, basit bir şekilde. Ha, kazanan yıl şifa büyüsü kullanmış. <laughs> Müzik çok güzel bu arada. Umarım bu sefer ayarlayabilmişimdir müzik olayını. <laughs> Aa, stun olduk. Tamam. Çok uzun sürmüyormuş. Aha, geldiler. İşte bu. Şu şifacıları hemen indirmem lazım çünkü adama şifa basıyorlar deli gibi. Oy. Ben senin büyünü sana karşı kullanmak çok tatlıymış. Niye kendisine vurmuyor? Kendisi stun olmuyor anladığım kadarıyla. Bunlar ne? Bizim acilen şunu alaşağı etmemiz lazım. Yanlış büyü attık. <laughs> Bizden büyümüzden hızlıca kaçıyor. Aha. Yine itti kopu. <gasps> Ne yaptı? Büyücülerin büyü gücünü çekti sanırım. Ablacım aman aman aman. Yeter. Vistere kendine ne yaptın? Ben senin yok edicini. Oy. Bakalım ne büyüsü çalıyoruz artık onunla. Ha, koruma büyüsü gibi bir şey. Kafam o kadar dondu ki şu an gördüğüm şey karşısında. O zaman.
Dur, almamız gereken büyü buydu. Ne zaman açılacağı da belli değil, can sıkıcı. Ne stunmış arkadaş. <clears throat> Ama belki ölmeden keseceğiz biz bunu. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar potumuz az kaldı. Bir şey yapacak. Yapmadı. Bence bir heal atmamız lazım. Burada. Tamam, güzel. Sadece sende heal yok. Ablacım. Aa. Oy. Tamam. Gerçek güç. Bir dakika. Ha, o gücün altında ezildi. Sylas. Onları buradan kurtaralım. Lan o kadar büyücüsüz, dövsenize şu 2-3 herifi. Buz büyücümüz de fullendi. Ateş büyücümüz yaklaştı. Sylas biraz <laughs> tokat yedi. Tekrar geri hoş geldin. Biz biraz endişelendirdin. Çok uzun süre yerde <laughs> kalmam. Meldrish görevi tamamlandı başarıyla. Çok fazla yeni askerimiz oldu. Bizi kurtardın Sylas. Biz de yardım etmek istiyoruz. Ben de <laughs> aklımdakini biraz Viser'e vermek istiyorum. Prensin <clears throat> idam seviyesine getirmesi daha da ateşi harladı. Bu avantajı kullanabiliriz. Ama bu gece sesli bir şekilde uyuyabiliriz. <laughs> Dostlarımız, büyücü dostlarımız tekrar güvende olduğu için.
Şanslıyım o Viscera'dan, o savaştan sonra tekrar tek parça şekilde kurtulduğum için. Ha, Gideon ve Kara'yı tekrar toplamalıyım tek bir dahaki saldırımız için. Neden bu parlak? Ben topladıkça güç mü kazanıyor? Çünkü ilk başta böyle değildi. Gözleri de parlamıyordu bu arada. Ya. <laughs> O benim ilk kaybettiğim arkadaş değil. Ama hiç kolay, daha da hiç de kolaylaşmıyor. Hayır. Ya içinden bir ses ona ölümünün intikamını al diyor. Ama o bunu istemezdi. O bizim <laughs> birbirimiz için kavga etmesini isterdi. Öfkemiz için değil. Eğer bunu yaparsak, eğer bunu yaptıysak düşünemiyorum savaşın nasıl olacağını. <laughs> Umarım biz buluruz bunun sonucunu. Tamam. Kısa konuşmalar olacak belli ki. Oraya gittiklerimizde. O zaman şimdi ara verelim burada. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Güzel bir bölümdü. Büyü avcıların ne kadar korkunç olabileceğini görmeye başladık. Bakalım bir dahaki bölümde ne olacak? Hoşça kalın.